Bana hortlak görmüş gibi bakıyorsunuz Leyla.
Yanlışın var. İğrenerek bakıyorum.
Bu güzel gecemi lütfen bozma Leyla.
Seni kardeşin olarak uyarıyorum Selma. Bir gün yanındaki bu erkekten utanacaksın.
İkazına teşekkür ederim. Sevgilim, aldığımız kararı açıklasana.
Selma ile nişanlandık çocuklar. Bunu ilk öğrenen sizlersiniz.
Biz sizden daha öndeyiz. Çünkü Sedat'la evlenmeye karar verdik. Değil mi Sedat? Düğünümüzde ücret karşılığı şarkı söylersin sanırım.
İş, iştir Leyla Hanım. Bu gece söyleyeceğim şarkı size düğün hediyem olsun. Müsaadenle.
Gidelim Sedat.
Bir kadının gururu, sevgisi kadar kutsaldır Leyla. Hadi otur.
Sevmek yeniden doğmaksa, seven insan ölür mü? Anlatmak kolay olsa, gözden yaş dökülür mü? Anlatmak kolay olsa, gözden yaş dökülür mü? Senden ayrılmak istemem, günahım nedir bilmem. Çaresizlik içinde ölürsem de gam yemem. Senden ayrılmak istemem, günahım nedir bilmem. Çaresizlik içinde Ölürsem de gam yemem. Beni unutman için, benden kurtulman için sana acılar verdim. İnan ki senin için aşkımı feda ettim. İnan ki senin için. Öldüğüm gün üzülme, mutlu ol sen ömrünce. Sevmek doğmak değilmiş, seven insan ölünce. Öldüğüm gün üzülme, mutlu ol sen ömrünce. Sevmek doğmak değilmiş, seven insan ölünce. Seven insan.